Bir zamanlar dünyanın en zengin tatil beldesi ve turizm cenneti Kapalı Maraş. Terk edilmiş yerler Part 3. 1974 öncesinde uluslararası jet sosyete Kapalı Maraş'taki lüks otelleri, masmavi denize, altın gibi kumsalları ve ışıltılı gece hayatı için gelirdi. Ta ki tarihi zafer Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar. Müslüman Türkleri vahşice katleden, zulmeden, namussuzluk yapan Rumların sonunu yüce Türk milleti ve ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri ansızın bir geceyle dünyaya ve Rumlara dersini verdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla bölge askeri statüsüne girdi. Çoğunluğu Rum olan Maraş'ın sakinleri yanlarına alabildikleri eşyalarla birkaç gün içinde geri dönmek umuduyla evlerini terk ederek güneye kaçtılar. Maraş artık doğa tarafından istila edilmeye başlandı. Zaman Maraş'ta 1974'te kaldı. Otel lobilerinden ağaç fışkırıyor, restoranlarda masa üzerinde bırakılan tabaklar ve o dönemin model araçları sokaklarda bırakılmış. Maraş, Maraş değil, Kapalı Maraş olduğunu temsil ediyor. Ancak 8 Ekim 2020'de bölge askeri bölge statüsü olarak kısmen sona erdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi tarafından bazı bölümleri halka açıldı. Bisiklet kiralayarak, yürüyerek ana caddelerden ve sahil şeritlerinden geçip o ana şahit olabilirsiniz. Ölüleriyle dans eden insanların videosunu izlediniz mi? Video profilimde. İzlemeyi unutmayın.